Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Eşitsizliğin tam olarak 5. testiyle karşınızdayım. Hemen yapıyorum. F fonksiyonu baş katsayısı pozitif ve kökleri birbirinden farklı tam sayı olan ikinci dereceden bir polinom fonksiyondur diyor. Baş katsayısı pozitif olacak, kökleri tam sayı olacak. İkinci dereceden polinom fonksiyon olacak. Kökleri de birbirinden farklıymış, tamam. Köklerinin farkı 12'ymiş. O da tamam. Bu eşitsizliğin çözüm kümesinde kaç tane tam sayı vardır diye bana soruyor. Baş katsayısı pozitif, köklerinin farkı 12. Tamam, bir kökü A olsun. Hiç önemli değil. Diğer kökü A artı 12 olsun. Şimdi bunu ne yapıyorum? Ben şu an ne yapıyorum? Burada 3 birim sağa kaydırıyorum. O zaman kökleri de 3 birim sağa kaydırıyorum. Bu arkadaşın kökleri A artı 3 ile A artı 15 olur. Burada 2 birim sola kaydırıyorum. Bu arkadaşın kökleri de A eksi 2 ile A artı 10 olur. Köklerin sırayı dizip yapmıyor muyduk? A eksi 2 en küçük kök. A artı 3 kökü var. A artı 10 kökü var. A artı 15 kökü var. Hepsi tek katlı kök. Bunların ikinci dereceden olduğu için iki farklı kök vardı zaten. Hepsinde 0 olamıyor. A eksi 2 ile A artı 10 hariç. A artı 3 ile A artı 15 ile 0 olabiliyor. En sağdan baş katsayısı pozitif dediği için artı ile başlıyorum. Eksi artı eksi artı. Küçüktür eşittir sıfırları karalarsam benim için soru biter. Küçüktür 0 eşittir 0. Küçüktür 0 eşittir 0. Ve ben biliyorum ki A'lar falan tam sayı. Burada kaç tane tam sayı var? A eksi 1 bir tam sayı, A bir tam sayı, A artı 1, A artı 2, A artı 3. Burada 5 tane tam sayı var. Burada A artı 11, A artı 12, A artı 13, A artı 14, A artı 15, 5 tane de burada tam sayı var. Toplamda 10 tane tam sayı olduğunu söylersem kimse bana bir şey diyemez herhalde. Geçtim ikinci soruya. Salih öğretmen sınıfta tahtaya birbirinden farklı iki tam sayı yazmış ve Ada, Berk ve Cihan'ın sırasıyla şunları, Cihan'dan sırasıyla şunları istemiştir. Ada büyük sayıdan küçük sayının 3 katını çıkartacak. Peki Ada x büyüktür y olsun. İki sayı yazmış. Ada ne yapacak? Büyük sayıdan küçük sayının 3 katını çıkartacak. Bu. Berk ne yapacak? Tahtadaki iki sayıyı toplayacak. Bu. Cihan, Berk ve Arda'nın bulduğu sayıların, Arda ve Berk'in bulduğu sayıların aritmetik ortalamasını bulacak. Bu ikisini toplayacak. 2x eksi 2'ye 2'ye bölecek. X eksi y buldu o da. Ada ve Berk'in bulduğu sayıların çarpımı. X artı y çarpı x eksi 3y 21. Cihan'ın bulunduğu sayı x eksi y eşittir 5. Tahtada yazan büyük sayının alabileceği değerlerin toplamı. Yani x'in alabileceği değerlerin toplamını soruyor. X'in yerine y artı 5, daha doğrusu y'nin yerine x eksi 5 koyabilirim. Direkt y'yi x'i bulayım.
Burada y'nin yerine x eksi 5 koydum. X ile x eksi 5 toplarsam 2x eksi 5. Burada y'nin yerine x eksi 5 koydum. Burası 3x eksi 15. Eksi ile çarptım. Burası böyle oldu. X eksi 3x eksi 2x artı 15 oldu mu? Oldu. Burası 21 mi? 21. Problem var mı? Bence yok. Çarpalım. 2x eksi 2x çarpımı eksi 4x kare. 2x 30x oldu. Burası da artı 10x artı 40x oldu. Şurası da eksi 75. Eksi 75 eşittir 21. Hepsini sağ tarafa attım. Ve 4'e böldüm. 4'e böldüm. Sağ tarafa attım. Artı 4x kare 4'e böldüm x kare. Eksi 40x 4'e böldüm. Eksi 10x. Sağ tarafa attım. 96 oldu. 4'e böldüm. Artı 24 oldu. X 6 ya da 4 olabilir. Bu değerlerin toplamı soruyor. Zaten x'in alabileceği değerler toplamı kökler toplamından da bulunabilirdi. Geçtim. Eşitsizlik sistemi kırmızı mavi sorusu. Hemen yukarının mavi aşağının kırmızı olduğunu söyleyeyim. Bir kere bu x'i karşı tarafa atamazsınız. Öyle bir şey yok normalde. Ama burada var. Neden x'i karşı tarafa atamıyoruz? Çünkü x'i karşı tarafa atmak demek iki tarafı da x'le çarpmak demek. Ama ben iki tarafı da eşitsizlikte negatif bir sayıyla çarparsam yön değiştireceğim biliyorum. Pozitif bir sayıyla çarparsam aynen kalacağını biliyorum. X'in negatif mi pozitif mi olduğunu bilmediğim için aslında x'i karşı tarafa atamıyorum. Ama adam bana diyor ki x doğal sayı. Payda olduğu için sıfır olmaz. Sıfır hariç doğal sayı var. Bütün hepsi pozitiftir. O zaman ben x'i karşı tarafa atarım. İki tarafı da x'e çarparsam hiçbir şey değişmiyor çünkü. Aha da bu oldu. O zaman hepsini sağ tarafa attım şimdi. X kare artı 3x eksi 18 oldu. 0 büyüktür bu ifadeden. Bu ifade büyüktür sıfırdan olacak. O zaman x artı 6 ile x eksi 3'ün çarpımı olacak burası. Toplamları artı 3 çarpımları eksi 18 olan sayılar eksi 3 ile artı 6. Bir kökü eksi 6 diğer kökü 3 olacak. Çizdim çizdim. İkisinde de 0 oluyor. Eksi artı eksi neden böyle yazdıysam. Artı eksi artı olacak burası. Çünkü x'in de baş katsayısı pozitif. O zaman pozitiflere bakacağım. Burayı alacağım sadece. Çünkü doğal sayı dediği için burası yalan. Doğru mu? Eksi 6'dan küçük olamaz zaten. Yani 3'ten büyük olacak. 3'e eşit olabilir. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 soru biter. 7 tane sayı var burada ya. Geldim bir sonraki soruya. A'nın ve A artı B'nin bulunduğu aralıklar verilmiştir. B'nin bulunduğu aralığı gösteren sayı doğrusu aşağıdakilerden hangisidir diye soruyorum. Arkadaşlar bundan bunu çıkartamazsınız. Çıkartma diye bir şey yok. İki tane şeyi toplayabilirsiniz ancak. Başka bir şey yapamazsınız. O zaman ben şöyle yapacağım. A eksi 10 ile 3 arasındaymış. Eksi 3 arasındaymış ve eşitlik var.
B x ile y arasında olsun. Eşitlik var mı yok mu bilmiyorum. Var dedim ama az sonra düzeltebilirim. A artı B de 2 ile eksi 6 arasındaymış. Bunları toplayınca bu geliyor. Şimdi arkadaşlar bir kere burada eşitlik varsa bu ikisinde de vardır diye eşitlik koydum. Burada eşitlik varsa bu ikisinde de vardır diye eşitlik koydum. Direkt topluyor mu? Topluyor. O zaman eksi 3 ile neyi toplarsam 2 olur? 5'i. Eksi 10 ile neyi toplarsam işte eksi 6 olur. 4'ü. Soru biter. 4 ile 5 arasındaymış. Edirne. Geçtim. Burada diyor ki x gerçel sayısı için x eksi 3'ün karesine x artı 3'ün karesini çıkartıp x artı 2'ye bölersem sıfırdan büyük. X artı 1'i x kare artı 1'e bölersem sıfırdan büyük veya sıfıra eşit olacak. Bir kere ben şurada x kare artı 1'in ne olduğunu biliyorum. X kare bir tam kare. En küçük 0 olabilir. 1 ile topladım. En küçük 1 olabilir. Burası kesin pozitif. Burayı silebilirim. O zaman yukarıdan x'in büyük eşittir eksi 1 olduğunu görebiliyor muyum? Görebiliyorum. Peki aşağıdan ne görüyorum? Pardon, yukarıdan diyorum ya. Buradan aşağıdan gördüm zaten bunu. Yukarıdan ne görüyorum? 2 kare farkı görüyorum. X eksi 3'ün karesinden x artı 3'ün karesi çıkarmak, 2 kare fark yapmaktansa tam kare yapmak daha hızlı olabilir. X kare eksi 6x artı 9 var. Burada eksi x kare eksi 6x eksi 9 var. Bölü x artı 2 var. Büyüktür 0. Hemen yapalım burayı. X kareler gitti. 9'lar gitti. Eksi 12x oldu yukarısı. Yukarının kökü 0. Aşağının kökü eksi 2. 0 yazdım. Eksi 2 yazdım. Çizdim çizdim. Eksiyle başlayacağım kesin. Eksi artı eksi. Dedim. Neyi karaladım? Artıyı karaladım. Eksi 2 ile 0 arasında olacak. Eksi 1'den büyük olacak. Eksi 2 ile 0 arasında eksi 1'den büyük. O zaman eksi 1 ile 0 arasında olacak. Ve eksi 1'e eşit olabilir. Buradan anladığım kadarıyla. Dedim ve 6. soruya geçtim. Bir bilgisayar programı R tuşuna basıldığında ekrana rastgele bir gerçel sayı gösteriyor. Ekranda. Ekrandadır bu ya. Ekranda rastgele bir gerçel sayı gösteriyor. Kenan ile Büşra bu programın ekrana getirdiği sayı ile bir oyun oynuyorlar. Kenan ekranda görülen sayının 5 fazlası ile 6 fazlasını çarpıyor. Bir sayı elde ediyor. Büşra ise bu sayıyı M ile topluyor. Bir sayı elde ediyor. Kimin sayısı küçük olursa oyunu o kazanıyor. Sayılar birbirine eşitse oyunu yeniden oynuyorlar. Buna göre oyunu her defasında Büşra'nın kazanması için seçeceği M sayısı aşağıdakilerden hangisi olabilir diye soruyorum. Şimdi ekrana gelen sayı x olsun. Kenan x eksi 5, x artı 5 ile x artı 6'yı çarpıyor. Büşra da x artı m belirliyor. Hangisi küçükse o kazanıyor. Büşra'nın her defasında kazanmasını istiyorum. O zaman her defasında daima her zaman şöyle olması lazım. Bu ikisinin çarpımı yani x kare artı 11x artı 30'un bundan daha küçük olması, büyük olması lazım. O zaman X kare artı 10x artı 30 eksi m'nin büyüktür 0 olması lazım arkadaşlar. Doğru mu? Bence doğru. Her zaman olması lazım bunun. Şimdi bu daima pozitif çıkması ne demek? Bu parabol, kollar yukarıya doğru olan bir parabol. Daima pozitif çıkması için 0 olmaması lazım. O zaman x ekseni değmemesi lazım. O zaman deltasının sıfırdan küçük olması lazım dedim ve soru bitti. Delta küçüktür 0. Delta dediğim b kare. Eksi bunun 4 katı. Bunun 4 katı 120 artı 4m oldu arkadaşlar. Küçüktür 0 oldu. 100'ün karesi neymiş ya? 10'un karesi 100. O zaman 4m eksi 20 küçüktür 0 olacak. M küçüktür 5 olacak diyeceğim. 4m 20'den küçük, m 5'ten küçük. 4 seçerse Büşra kazanır. Küçük olmak istiyor Büşra. Geldim sıradaki soruya. Gx ve fx fonksiyonları verilmiş. F çarpı gx büyüktür f artı gx aralıklardan hangisine kesinlikle sağlanır diye soruyor. Yani yaklaşık ya bence büyüktür falan istemiyorum yani. Net biçimde f çarpı gx f artı gx'ten büyük olsun istiyorum. Arkadaşlar ben hiç yukarıya bakmadan şunu söyleyebilirim. İki sayının çarpımı aynı iki sayının toplamından büyük olsunu garanti istiyorsam o iki sayının ikisi de negatif olsun isterim. Çünkü iki sayının çarpımı iki negatif sayının çarpımı pozitif olur. Ama iki negatif sayının toplamı negatif olur. Pozitifler negatiflerden her zaman büyüktür. O zaman ikisinin de negatif olduğu yerde kesinlikle bu sağlanır. İkisinin de negatif olduğu bir yer var mı? Evet. 2, 5'ten sonrası. 5'ten sonra ikisi de x ekseninin altında, doğru mu? Doğru. O zaman 5-6 aralığında kesinlikle bu sağlanır dedim. Vay anasını, kısa çözdüm ya. Son soruya geldim. Bu denklem sisteminin çözüm kümesi bir elemanlı ise A kaçtır diye soruyor. Arkadaşlar yapmaya çalışıyor. Yukarıda x kare artı y kare eksi 2ya artı a kare var. Yani burası 0. Alt tarafta da x kare artı 8y var. Eşittir 0. Bu var. Bu var, bu var, bu var. Şimdi arkadaşlar bir kere şunu da anlaşalım. Y'nin işte burada x karenin yerine y 8y eksi 8y koysam y kare eksi 8y eksi 2y a eşittir 0 gelecek. Buradan işte ben iki tane farklı y değeri bulabilirim mantıken. Yani mesela biri 0 zaten kesin. Diğeri de 5 gibi bir şey bulurum. 0 için 5 için iki farklı x bulurum falan filan.
Ama ben bunu istemiyorum. Bir elemanlı istiyorum. Bir elemanlı istiyorsam bir tane sıfırsa diğeri de sıfır olsun istiyorum. O zaman ben buranın çöpe gitmesini istiyorum. Başka türlüsü olmaz arkadaşlar. Yani eksi 8y eksi 2ya eşittir 0 olmalı. Yani eksi 8 eksi 2a 0 olmalı. Y'nin katsayısı 0 olmalı ki çöpe gitsin. A eksi 4 olmalı. Başka türlüsü olmaz. Başka türlüsü olursa olmaz. Olmaz yani. Başka türlü olmaz. Y'nin iki farklı değeri olamaz. Y iki farklı değeri olduğu zaman çünkü çözüm kümesinde iki eleman bulunur. Y'nin tek değeri olması lazım. Daha doğrusu iki aynı değeri olması lazım. O yüzden burasının bir tam kare olması lazım. O yüzden sadece y kare olması lazım. Çünkü yanında artı bir şey yok. O yüzden de cevap Adana'dır dedim. Ve bunu da bitirdim. Hoşçakalın.